Merhaba sevgili dostlar ve sevgili yatırımcılar. Özel videomuza söz verdiğimiz gibi gübre fabrikalarıyla başlayacağız. Açıkçası çok önemli bir bilanço açıkladığı için biraz da detaylarını da inceledim. Bunları kısaca sizleri sıkmadan aktarmaya çalışacağım. Ee, teknik, temel, bilanço ve takas analizi olacak. Kısa ama değerli bir analiz olacak. Sizler de o yüzden videoyu beğenmeyi, altına da fikirlerinizi paylaşmayı, yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın dostlar. Takip etmeyi de tabii ki unutmuyoruz. Şimdi öncelikle tabii ki şirketimizin kritik bilançosu. Bu kadar erteleme istediler vesaire insanlar, hatta ben de dahil. Yani bu işin içerisinden bir şey çıkacak herhalde diye böyle birazcık e, açıkçası meraktaydım. Ama beklediğim gibi olmadı. Aksine güzel bile oldu. O yüzden de hızlı bir şekilde yani detaylarına fazlasıyla indim. Yani burada nakit ve benzerindeki artış mesela var ama neden var? Bunlara kadar incelemelerini yaptım. Lakin tabii ki bu kadar detayları boğup sizleri de sıkmak istemediğim için ben genel bilgilendirmeler yapacağım sizlere. Şimdi öncelikle varlıklarımıza bir bakalım. Dönem varlıklarımızda bahsettiğim gibi önemli bir artış var. Azımsanmayacak bir artış. dokuz nokta iki milyardan on bir nokta beş milyara artmış durumda. Bu sadece üç ayda gerçekleşen artış arkadaşlar. Gerçekten önemli bir artış. Burada tabii ki en önemli kalemlerden bir tanesi nakit ve benzeri, yani nakit girişi olmuş. Finansal yatırımlara baktığımızda keza yüz doksan bir milyondan iki yüz otuz dört milyona çıkan bir artış var. Bu önemli bir artış. E, neticede stoklara baktığımızda bir miktar stok eritmişiz. Bu üç aylık süreçte satışlar gerçekleşmiş, zaten birazdan onu da göstereceğim sizlere. Ondan sonra peşin ödenmiş giderlerimizi düşmüşüz vesaire. Bunlar dönem varlıklarımızı dokuz nokta iki milyardan on bir buçuk milyara dediğim gibi çıkartmış durumda. Peki duran varlıklarımızda ne olmuş? Duran varlıklarımızda da artışımız var. Yani burada üç nokta yedi milyardan dört nokta üç milyara çıkan bir artış var. Burada da maddi duran varlık alımları olmuş. üç nokta beş milyar, beş yüz milyon, dört yüz milyonu zaten buradan gelmiş yaklaşık. Ee, burada bir varlık artışımız olmuş. Ee, gelelim yükümlülüklerimize. Burası da tabii ki çok önemli bizim için. Kısa vadeli yükümlülüklerimize de keza bir miktar artış var. Ee, sekiz nokta beş milyardan on nokta iki milyara artmış durumda. İlişkili olmayan taraflara ticari borçlarda iki milyarlık bir artış zaten tamamen neredeyse burada geliyor. Kısa vadeli borçlanmalarımız var. Yine iki buçuk milyondan iki nokta beş milyar liradan iki nokta dokuz üçe yakın bir artışımız var. Burada da Ee, uzun vadeli yükümlülüklerimize baktığımızda ise öyle çok önemli bir artışımız yok. dört yüz yirmi iki milyondan dört yüz yetmiş milyona çıkmış durumda. Şu dönemde zaten yükümlülüklerin artması biraz normal diyebiliriz. Ee, ama baktığımızda varlıklarımızda da önemli bir artışımız var. Gelelim gelir tablosuna. Burası bizim için en önemli yer arkadaşlar. Ee, gübre fabrikalarının gelir tablosu ne duruma gelmiş? Şimdi geçen sene senelik üç aylık dönemiyle bu senenin üç aylık dönemini kıyaslıyoruz. Yani geçen seneden eklenenden bahsetmiyorum. Bu önemli bir kıyas olacak bizler için. Geçen sene iki nokta üç milyarlık bir satışımız varken bu sene neredeyse sekiz milyara çıkartmış durumdayız. Yani üç buçuk dört katına çıkmış bir satışlar var. Bu önemlidir. Gerçekten pazarda artık Gübretaş daha da yer etmiş durumda. Bunun da biraz detaylarına indim zaten. Yani sadece yerelde, yani yurt içi satışları değil, yurt dışı satışları da üç katına çıkmış arkadaşlar. Yani bu sadece yurt içindeki pazar hakimiyetten değil, yurt dışında da önemli bir ihracat yapmış durumda. Brüt kâra baktığımızda lakin tabii ki burada belirli maliyetleri var. Yani gübre sonuç olarak bir girdisi de var. Bu girdilerinde de dövizden dolayı yurt dışından bayağı bir mal ithal ediyor. Ondan dolayı girdilerinde de maliyetler artıyor. Burada bir nokta yedi milyardan altı nokta dört milyara çıkmış girdilerimizin maliyeti de zaten neticede brüt karımız beş yüz kırk beş milyondan bir buçuk milyara çıkmış durumda. Yani baktığımızda brüt karımız da üç katına çıkmış durumda. Gelelim burada tabii ki giderlerimize biraz. Genel yönetim giderlerinde önemli bir artış yok. Pazarlama giderleri ister istemez iki katına yakın artış göstermiş. Esas faaliyetten diğer gelirler üç yüz elli üç milyon. Esas faaliyetten diğer giderler sekiz yüz yirmi üç milyon. Bunların da kalemlerine baktığınızda detaylı görebilirsiniz. Neticede bunları da düştükten sonra esas faaliyet karımız en önemli kaleme ulaşıyoruz. iki yüz otuz üç milyondan yedi yüz yetmiş milyona çıkmış. Burada E, finansman tabii ki giderleri, gelirleri var. Burada biraz finansman gelirleri sağlamışız. Bu önemli bir şey tabii ki. Burada yedi yüz doksan iki milyona çıkartmışız. Ardından finansman giderlerimizde düştüğümüzde, e, yedi yüz seksen iki milyon. Yani gideri gelirinden daha düşük diyebiliriz sonuç olarak kayıplarımıza baktığımızda. Ve vergileri düştüğümüzde neticeye ulaşıyoruz. Net dönem karımız bir önceki dönem doksan dört nokta altı milyon iken bu dönem altı yüz doksan milyona çıkmış arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir karlılık artışı var. E, doksan dört milyon yuvarlayın yüz milyon olsun. Diğerinde yuvarlayalım yedi yüz milyon olsun. yedi katına çıkan üç aylık bir kıyaslamada net dönem karımız var. yedi kat. Bu gerçekten özellikle bu tarz şirketlerimize yakıştırdığımız, hak ettiğini düşündüğümüz ve gelecekte inşallah bunlar yedi kat değil on yedi kat olur. Bu umudumuzu yinelediğimiz, ağzımızı sürekli çevirdiğimiz bir durum. Bu açıdan gerçekten memnunum. Karlılık açısından gübre fabrikaları hem varlıklarını arttırmış hem karlılığını arttırmış. Nitekim baktığımızda tabii ki yükümlülüklerimiz de artmış. Orasını çok istemiyoruz tabii ki ama yine de kısa vadeli yükümlülüklerde hani böyle iki katına çıkan bir artışımız yok. O yüzden ee, kabul edebilirim. Özellikle bu dönem içerisinde bu kadar döviz e, zarar yazan, stoklara mecbur zarar yazan bir durumdayken gübre fabrikaları yine de neticelendiğinde güzel artışlar sergilemiş durumda. Cari oranlarımıza baktığımızda piyasa değeri defter değerinin yedi yirmi üç, F K'nın da yirmi altı olduğunu görüyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey üzerinden geçmek istiyorum. Arkadaşlar bu şirketin temel oranları Gerçekten çok kötüydü. Yani geçen dönemlerde de bilanço analizi yapmıştım. Özel videolar hazırlamıştım. O zaman da beklentilerimi hem teknik hem temel olarak da paylaşmıştım sizlerle. Bu şirketin cari oranları pahalı. Yani cari oranları pahalı derken hani sektörel olarak baktığımızda ee, da olsun, genel olarak baktığımızda da bu düzelmiş hali diyebilirim. Bundan çok daha kötü oranlarımız vardı. Lakin o zaman şunları söylemiştim. Arkadaşlar bu şirket gübre fabrikaları. Yani Gübretaş. Bu şirketin ne olursa olsun, ne kadar kötü cari oranları olsa olursa olsun önce beklentiyi aldı. O zaman biliyorsunuz altın madenleri vesaire gibi açıklamalar vardı. Bunu piyasa biliyordu ama fiyatlamamıştı. Çünkü kap gelmemişti. Kap gelene kadar neredeyse üç liralardan başlayan trendleri seksen liralara gitmişti. Böyle bir artışın tabii ki temel oranları doğru tutabilmesi mümkün değil. Çünkü bunları beklentiyle yaptılar. Yani gelen bir kar açıklamasıyla yapmadılar. Beklenti aldıkları için henüz cari oranlarına veya karlılığına yansımamıştı bu yatırımlar. O yüzden de beklenti inanılmaz yükselmişti. O zaman da size şunları söylemiştim. Gübretaş, gübre fabrikaları normal temel analiz kıyaslamaları bu şirket için şu an geçerli değil demiştim. Yani buraya bakıp da aha gübre fabrikaları inanılmaz pahalı, bu yatırım yapılmaz, bu şirket yeniden işte on liraya on beş liraya düşmesi gerekiyor. Bunların kısa vade veya orta vadede hayal olduğunu söylemiştim. Nitekim söylediğimiz gibi elli liralardaydı ben bunu konuştuğumda. yetmiş altı liralar düzeltme yapmış hali. Yani ne demek istedim o zaman? Dediğimde birebir gerçekleşmiş oldu. Yani elli liranın üzerine bile yüzde ellilik bir prim yapmış durumda şu an düzeltme yapmış haliyle. Çünkü işte bunu bekliyordum arkadaşlar. Yatırımlar bazı zamanlar bu Sasa polisler için de geçerlidir. Sasa da böyle bir şirket. Cari oranlarına baktığınızda eyvah dersiniz ama şirketin faaliyet raporlarını okumaya kabiliyeti olanlar şirketin eyvahlık bir şirket olmadığını bilirler. Gübre fabrikaları da böyle bir firmadır. Bu da ileri vadede karlılığını, yatırımlarını büyüttükçe, karlılığını arttırdıkça zamanla piyasa defter değeri iki, bir buçuk, bir demeye başlar. F K'sı on beş, on demeye başlar ve böylelikle rayına oturur. Burada fiyatı geriye çekerek değil, karlılığını arttırarak temel analizini yürütüyor. Bu çok önemli. Bu çok kıymetli. Şimdi fiyatı geriye çekerek de temel analizini düzeltebilirsin. Bazı şirketler ki e, masa başı şirketleri öyledir. E, bir masa bir sandalyeyle yönetilen şirketler var maalesef borsada. Onlar öyledir. Fiyatı süpernovaya kaldırır. Başladığı noktayı neredeyse geriye getirirler. Yani örnek veriyorum üç liradan seksen sekize götürürler. seksen sekizden on liraya ya da yedi liraya geri çekerler. Böylelikle cari değerlerini hemen hemen oturtturmuş olurlar. Ama gübre fabrikaları fiyatını seksen sekizlerden yetmiş altılar seviyelerinde tutuyor. Aynı zamanda cari değerlerini de düzeltiyor. Burasına ben gayet kıymet veriyorum. Burası zaten aşırı pahalı bir oran değil ama ucuz da değil. Onu da söyleyeyim.
E, gelelim takaslarına. Arkadaşlar e, takaslarına da baktım. Takaslarında da öyle ekstra bir durum var mı derseniz yok. Sadece şöyle bir sıkıntısı var. Yani zaten hemen hemen takasları bu durumdaymış. Bir tek Citibank yabancıda önemli bir çıkış meydana gelmiş. Yani şirkette e, altı buçuk milyon civarında gezerken bu Mayıs'ın başında bir buçuk milyona yakın bir çıkış gerçekleştirmişler. Bir tek bu aşırılığa kaçmış durumda. Bu da muhtemelen dövizden dolayı. Yani burada özellikle hafta içi yaptığım Telegram grubunda da yaptığım yorumlarda bu dövizin özellikle baba kağıtlardan para çıkartıp oraya aktığını, oradan sonra da inşallah geri geleceğine inancımı söylemiştim. Özellikle örnek veriyorum, Citibank'ın geri bir buçuk milyon lotu geri girmesi durumunda zaten fiyatı az çok tahmin edebiliyorsunuz. Burada şimdi son olarak geleceğiz. He, bir bakalım günlük e, dört yüz on dokuz milyon civarında bir hacme sahip. E, bu da ortalama seviyelerde hareket ediyor. Gördüğünüz gibi dört yüz beş yüz milyon ortalama, ya hatta bu şirketin beş yüz milyon ortalaması diyebilirim. Ufak son bir haftadır e, çok ciddi hacim kaybı vardı. iki yüz milyonlara kadar düşmüştü. Ardından bir toparlamayla yine dört yüz beş yüz bandına getirmişler. E, Bollinger'ın alt kademesinde hareket ediyor ama ben teknik olarak Matrix'ten ziyade sizlere burada bilgilendirmek istiyorum. Teknik olarak durumumuz açıkçası çok kritik bir seviyede. Yani tamam, şirketimizin bilançosu iyi. E, güzel bir bilanço fiyatlaması hak ediyor ama bazen bunu küçük yatırımcıya e, kısa vadede rahat mal kitleyebilmek için e, fırsat bilip burada mal çıkışı yaparlar. Ardından bir miktar yatay sürdürüp oradan topladıkları malları tekrar bıktırdıktan sonra tabii ki küçük yatırımcıyı toplar ve sürerler. Bunlar orta vadede de gerçekleşebiliyor bu karlılık hareketleri. Ama ben yine de teknik olarak belirli noktaları sizlere değineceğim. Buralara dikkat etmenizi sizlerden de rica ediyorum. Şimdi bu kağıdımız yükselen bir trend içerisinde hareket ediyordu ve bunu da birçok kez sizlerle değerlendirdik aslında. Hem desteği hem direnci. Hem buradaki desteği değerlendirmiştik. yetmiş dört bantlarındaki desteği buradan seksen iki buçuklara gitmişti. Hem de en son e, Telegram grubumda da göstereceğim. Bakın ne zamanmış? on iki Mayıs'ta saat on bir civarlarında gübre fabrikaları yetmiş üç altmış yedi kademesinden değerlendirilebilir, tepki kovalanabilir diye Telegram grubumda da uyarmışım. Gördüğünüz gibi kağıt aynen de bahsettiğim kademeye geliyor ve buradan aldığı ikili dip aynı zamanda e, iki yüz günlük ağırlıklı ortalama desteğimizden tepki alarak tekrardan dışına çıktığımız, gaplı çıktığımız trendin içerisine girdi. Burada gapını kapattı. Direnç onayı aldı. Şimdi geldik. Biz bu trendi bozacak mıyız yoksa onaylayıp çok güzel bir trend oluşturacak mıyız? Buranın karar aşamasına geldik. Yükselen trendimizin alt trend destek bandındayız arkadaşlar. Bakın düzeltme yaptıktan sonra Buradaki destekten örnek veriyorum, e, pazar, e, Cuma günü yetmiş altı kırk beş bantlarına kadar sarkmasında bir problem yok. Buradan tepki alarak eğer bir dönüş sergileyebilirse özellikle dirençlerimizi yine vereceğim tabii ki. Mesela seksen elli üç bandı önemli bir direnç. Bu direncin üzerine atması durumunda ki bakın R S I olarak da hem onaya gelmiş hem trend onayına gelmiş. Aslında teknik olarak evet bir miktar risk barındırıyor. Lakin güzel de bir tepki alabilir. İlk tepkiyle karşılaşabileceği yerler yetmiş dokuz sıfır iki, seksen elli iki ve tabii ki hedef açısından kısa vadeli seksen iki kırk altıyı verebilirim. Burada oluşturabileceği trend ve üstüne hareketler gerçekten çok ciddi bir prim barındırıyor. Ama dirençlerimiz dediğim gibi sık ve çok kritik bir destek bandındayız. Çok güçlü bir destek diyemem ama bu destek onaylanmalı arkadaşlar. Gübre fabrikaları açısından trendde yetmiş altı kırk beşe kadar günlük altta açılış benim için hiçbir problem değil. Anlık orada eksi açabilir. Oradan destekten onay alıp tekrar trendin içerisine girmeli. seksen elli iki üstünde rahatlamaya başlarız. seksen iki kırk altı üstünde hızlanır. Kağıt hızlanmaya başlar. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Evet dostlar, e, gerçekten çok detaylı olduğuna inandığım hem de çok sizleri sıkmayan, e, hem teknik hem temel hem bilanço hem takas analizi yaptım. Yine şöyle kısaca üzerinden geçmek gerekirse cari oranlarımız ucuz diyemeyeceğim ama gerçekten önemli bir derecede düzeltilmiş durumda. Karlılığımıza baktığımızda neredeyse yedi katına çıkan bir karlılıktan bahsediyorum. Bu çok kıymetli bir durum. Ondan sonra teknik duruma baktığımda tam onay almaya gelmiş durumda. Bu onayı aldığında önemli bir dönüş sinyali gelebilir. Takasta sadece Citibank'tan önemli bir çıkış var. O da dövizden sonra doların hareketi inşallah düzeltmedikten sonra ya da yataya bağlayabildikten sonra gübre fabrikalarına tekrar bir giriş yapar ve bu lotları geri sokarlar. Böylelikle bir rahatlama da getirebilir. Evet dostlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi kanalı takip etmeyi, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Elimden geldiğince sizlerin yanında olmaya, bu tarz analizlerle bilgilendirmeye çalışmaya devam edeceğim. Her şey gönlünüzce olsun.